Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Avrupa ülkesinin Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktar'ın kapısını çaldı. Bayraktar T B iki SİHA'lara dünyanın birçok noktasından talep yağarken önemli bir gelişme yaşandı. Bilindiği üzere Bayraktar T B iki SİHA'lar son olarak Polonya semalarında havalandı. Dağlık Karabağ ve Ukrayna Savaşı'nda gösterdiği performans ile dikkat çeken Türk SİHA'larına talep üstüne talep geliyor. Önceki gün Türk savunma sanayisinin öncü şirketlerinden Baykar'ın yöneticileri Haluk Bayraktar ve Selçuk Bayraktar, üst düzey ziyaretçilerini ağırladı. Hırvatistan Savunma Bakanı Mario Banozic ve Hırvatistan Genelkurmay Başkanı Oramiral Robert Hranj, Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'ni ziyaret etti. Savunma Sanayi Şirketi Baykar'ın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, Hırvatistan Savunma Bakanı Sayın Doktor Mario Banozic ve Hırvatistan Genelkurmay Başkanı Sayın Oramiral Robert Hranj, beraberlerindeki heyette Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'ni ziyaret etti. Kendilerini ağırlamaktan memnuniyet duyduk, ifadelerine yer verildi. Banozic ve Hranj'a, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar ile Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar tarafından ziyaretin anısına hediye takdim edildi. Ziyaretin SİHA alımı için yapıldığı düşünülüyor.